Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Ayşe zırıl zırıl ağladı. Aldığı haberle gözyaşları sel oldu aktı, hayranları paramparça oldu. O sözler. Yapma be Acun. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da tüm heyecan kaldığı yerden devam ediyor. Survivor macerasına bir buçuk ay sonra katılan Ayşe Yüksel ise dün akşam ekranlara gelen bölümün başrolü oldu. Gözyaşlarına boğulan Ayşe Yüksel, aldığı haberle birlikte zırıl zırıl ağladı. Gözyaşları sel olup akan Ayşe Yüksel, hayranlarını paramparça etti. Birçok kişi ise Acun bunu bizi yapma yorumunda bulundu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümünde ise son eleme adayları ve elenecek isim ortaya çıkmıştı. Birsen Bekgöz hayranlarına ve hayallerine veda eden isim olmuştu. İletişim ve dokunulmazlık oyununu kazanan gönüllüler takımı ise ailelerinden gelen mesajları okumuştu. Ayşe Yüksel ise o anlarda daha fazla dayanamadı ve hüngür hüngür ağladı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sevilerek takip edilen Survivor All Star yarışmasına bir buçuk ay sonra katılan Ayşe Yüksel, takım arkadaşlarının kendisini sıcak karşılamamasına tepkide bulunmuştu. Yüksel, bir hoş geldin denildi ama hoş bulamadık yorumunda bulunmuştu. Takım arkadaşlarından özellikle Berna'yla sorunlar yaşayan Ayşe Yüksel, son bölümde ise gözyaşlarına boğuldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümüyle birlikte Ayşe Yüksel, ailesinde aldığı duygu dolu mesajla daha fazla dayanamadı. Anne ve babasından gelen, ekranda çok iyi görünüyorsun ama ana yüreği işte. Yine de senden duymak istiyorum. Arkadaşlarınla uyumun, güler yüzün, enerjin harika. Bizim sana güvenimiz tam. Sen de zaten elinden gelenin en iyisini yapıyorsun. İnşallah bu seferki Survivor serüvenin şampiyonlukla sonuçlanır. Birbirinizi kırmamaya özen gösterin. Seni çok seven annen ve baban yorumunda bulunmuştu. Bu sözler ise Ayşe Yüksel'i hüngür hüngür ağlattı. Milyonların önünde ağlayan Ayşe Yüksel ise şok etkisi yarattı. Sizler Ayşe Yüksel hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.